Şenlik dağıldı, bir acı yerli kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızla sıralı sırasız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız. Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan ortalık karardı. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırım. Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Gün, dön, gün döndü, geceler uzar, hazırlık sonbahara. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Evet sevgili dostlarımız, Ekim ayı, Ekim ayı dendiği zaman benim aklıma ilk gelen şairlerden bir tanesidir. Hepiniz biliyorsunuz değil mi bu şairin adını? Attilâ İlhan. Attilâ İlhan. Bu şiir de Mahur şiiri de tabii ki ona aitti ki deniz gezmişlere yazılan bir şiirdir Mahur Beste. Evet, Türk şiirinde çeşitli özelliklerine bakarak beş fenomen şair sayalım dersek eğer, işte bu beş fenomen şairin arasına muhakkak Attilâ İlhan da girer. Şairin maderzat derler Attilâ İlhan için. Yani anadan doğma şair. Öyle ki Türkiye'de son elli yıla dönüp baktığımızda son elli yılda Attilâ İlhan'ı okumayan yoktur benim kanımca. Ama onu eğer okumayan varsa da o da muhakkak bir okuma eksikliğidir diyebilirim. Attilâ İlhan'ın bestelenen birçok şiiri vardır. Biraz önce de okudum ya, Mahur besteyi kim bestelemişti? Ahmet Kaya. Ahmet Kaya bestelemişti. Hümeyra ben sana mecburum demişti onun şiirinden. Alpay üçüncü şahsın şiirini okumuştu. Nur Yoldaş Sultanı Yegah demişti. Timur Selçuk da Karantinalı Despina'yı bestelemiş ve söylemişti. Kerem Güney'in Sisler Bulvarı, Zuhal Olcay'ın Ayrılık Sevdaya dahil, Yaşar'ın Belki Gelmem, Gelemem, Beni Koyup Gitme dediği Ağustos Çıkmazı, Kazım Koyuncu'nun Askıda Yaşamak şarkısı ve özellikle de Ahmet Kaya'nın bestelediği ve seslendirdiği biraz önce de okuduğum Mahur Beste, An gelir sen insansın, tut ki gecedir, sen benim hiçbir şeyimsin, böyle bir sevmek, Lili Marlen türküsü ve daha da niceleri diye sayabiliriz. Şey, Attilâ İlhan'ın bestelenen şiirlerini saymaya kalktığımızda. Evet, kim bilir kaç kere okunmuştur değil mi bu şiirler ve de kaç defa okunmaya devam edecektir. O yüzden ben size şunu söyleyebilirim ki Attilâ İlhan öldü diyemeyiz. Hala yaşıyor. Öyle değil mi abla?
Kesinlikle. Evet, ben size madem Ekim ayındayız, Attilâ İlhan'ın anısına da elbette bir şiir okuyacağız. Lili Marlen, Ahmet Kaya da bestesini yapmıştı Lili Marlen'in. Lili Marlen'in bir öyküsü var sevgili dostlar. Sözü biraz uzatıyorum ama o öyküyü de en azından bilelim. Bazen Lili Marlen'in Ahmet Kaya'nın söylediği akşam olur mektuplar hasretlik söyler diyor, diyor ya şarkısında. Bunun belki Attilâ İlhan'a ait olduğunu da belki bilmiyor birçoğumuz. Evet, Attilâ İlhan'a ait bir şiir. Lili Marlen'in hikayesi Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına dayanır. Birinci Dünya Savaşı'nda Alman bir şair daha cepheye gitmeden önce Lili adında bir sevgilisi var. Orada vurulup yaralandığında, revire geldiğinde orada da Marlin ismi bir hemşireyle tanışıyor. Ona da aşık oluyor. Yani iki aşka tutuluyor. İki aşk olur mu bir insanda? Oluyormuş demek ki. İşte Lili Marlen adında iki kadını tek bir vücutta, tek bir şiirde birleştiriyor ve Lili Marlen isminde bir şiir yazıyor. Bu şiir daha sonraki yıllarda öyle meşhur oluyor ki bunu da besteliyorlar. Alman, e, e, Almanca olarak yazılmış ve besteleniyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da çok ilginçtir sevgili dostlarımız. Saatler yirmi bir elli beşi yani ona beş kalayı vurduğunda Zagreb Radyosu o zamanlar Almanların elinde olan bir radyo. Ve o radyoda, radyoda çalışan bir teğmen Trablusgarp taraflarında bir arkadaşı da bu şarkıyı her gün ama her gün yirmi bir elli beşte armağan ediyor. Ve çok seviliyor bu şarkı, Lili Marlen şarkısı. Ve saatler yirmi bir elli beşi vurduğunda o cephede ateşkes ilan ediliyor. Hemen hemen bütün cephelerde ateşkes ilan ediliyor. O şarkı çaldığında, o şarkı iki ya da üç dakikalık bir şarkı ve bu iki üç dakikalık sürede her yerde, gerek Almanya cephesinde gerek diğer cephelerde bir suskunluk oluyor. O kadar güzel bir şarkı. Ve şarkı bitiminde de aynen savaşa devam ediliyor. Böyle bir özelliği de vardır İkinci Dünya Savaşı'nın. Ve bundan çok çok etkilenen bizim Attilâ İlhan da Lili Marlen adında şiirini yazıyor. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb Radyosu'nda Lili Marlen türküsü.
Zagreb Radyosu
Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem çeken ishak kuşu.
sipere ateş tokuşturan, karanlıkta dem tutan
Bu civarlarda benim bir cennet mekanım olacak. Aslan sıfatlı Johnny, hisar boylu silahşör. Arkasında Mısır, El Kahire, ehramlar, cana can katan Nil. Cüzzamlı dilenci, trahomlu insan, sağında mavi gözlü Dilber Akdeniz, solunda çöl ve balta girmemiş orman.
karanlıkta dem tutan ishak kuşu.
Biz dünyalılar yemin içtik, İmanımız var, hürriyet için hürriyet aşkına savulacak dönem, savulacak düşman, dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Biz Sudanlılar, kıbleye karşı namaza duranlar, Aragon'dan bıçak gibi çekilmiş yedi mısra, Sydney'den bir muhalif rüzgar. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosu'nda Lili Marlen türküsü. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar, marş söylemeden ölmek bize yakışmaz. Ve biz yine yıldızlara bakarız ve yine yıldızlar bize bakar. Duadır, güneş baht olasın civan oğlum, hürriyet için dipçik tutan el dert görmesin. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagreb radyosu'nda Lili Marlen türküsü. Attilâ İlhan Efendim anısına saygıyla.